Merhaba arkadaşlar, ben İlker Çiçek, yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda S Q L Server için yazılan sorgular eğitiminde sütun ve tablolarda takma adlar hakkında bazı bilgiler elde etmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden S Q L Server Management Studio'muzu açalım ve bunun üzerinde bazı takma adların ne şekilde değerlendirildiğini öğrenmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden S Q L Server Management Studio'muzu açabiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar yeni sorgular yazabilmek için buradaki Connect butonuna tıklayabiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde arkadaşlar tanımlamamız gereken bazı tablo isimleri olacaktır. Ve bu tablolara ait olan arkadaşlar bazı örnekler vereceğiz. Ve bu takma isimler sayesinde bunların ne şekilde kullanıldığını öğrenmeye çalışacağız. Ve bu dersimizin içerisinde ele alacağımız buradaki tablo değerimiz arkadaşlar SalesLite nokta Customer olarak değerlendirilen bir tablodur. Ve buradaki tablomuzun da arkadaşlar burada bulunan AdventureWorks Lite olarak değerlendirilen veri tabanından geldiğini söyleyebiliriz. Yani buradaki yazmış olduğumuz kodların içerisinde burada bulunan AdventureWorks Lite veri tabanını incelemeye çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden sorgu penceremize geçelim ve burada arkadaşlar bazı tabloların ne şekilde tanımlandığını öğrenmeye çalışalım. Ve buradan arkadaşlar ilk önce select ve daha sonrasında da buradan from değerlerini yazıyorum. Ve daha sonrasında diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için AdventureWorks Lite olarak değerlendirilen veri tabanının içerisine gir. Ve daha sonrasında da SalesLite olarak değerlendirilen şemanın içerisinden burada bulunan Customer tablosunu ele al. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki tablomuzu tanımlayabilmek için burada S olarak değerlendirilen bir tane keyword'ü kullanacağız. Ve buradan arkadaşlar müşteriler tablosu için bir adet M harfini koyuyorum. Ve buradaki M harfini arkadaşlar yazıp noktaya bastığım takdirde de buradaki sütunun içerisindeki değerlerin direkt olarak Customer tablosundan geldiğini söyleyebiliriz. Ve bunun arkadaşlar içerisindeki verilerin buradakilerle aynı olduğunu da tekrar hatırlatabiliriz. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar buradaki M'in içerisindeki verileri alabilir ve buna göre arkadaşlar tanımlama işlemlerini değerlendirebilirsiniz. Ve M nokta diyorum. Daha sonrasında içerisinde bulunan company name, daha sonrasında bir virgül ile M nokta, buradan arkadaşlar örneğin first name değerini alabiliriz. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde bazı kodlamalar yapabilirsiniz. Ve biz arkadaşlar burada bulunan AdventureWorks Lite veri tabanını yazmamak için buradan buradaki veri tabanını seçiyoruz. Ve daha sonrasında buradaki değeri silmemizin akabinde herhangi bir hata değerinin çıkmadığını görebiliriz. Eğer ki buradaki değerimiz master olarak dursaydı arkadaşlar buradaki tablolar tanınmayacak ve bundan dolayı tanımlama işlemi geçersiz olacaktı. Ancak derlediğimiz takdirde buradaki değerin ulaşılamayacağına dair bir hata mesajını da yine alacaktık. Ve bundan dolayı buradaki veri tabanımızı seçelim ve bu şekilde buradaki sorgumuzu execute edelim.
Ve buradaki sorguya göre arkadaşlar aşağıdaki cevapların sıralandığını ve toplam buradaki yazılan satırlar miktarınca olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradaki sütun isimleri de arkadaşlar birebir buradan Customer I D, Company Name ve daha sonrasında First Name olarak değerlendirilen sütun isimlerinden geldiğini söyleyebiliriz. Ve buradaki tanımlama işlemlerini arkadaşlar buradaki S değerini yazmadan da tanımlayabilirsiniz. Yani bu şekilde bir M harfi yazıp tekrar bunu execute ettiğiniz takdirde yine aynı şekildeki anlama gelecektir. Ve bundan dolayı istediğiniz takdirde buradan S olarak değerlendirilen keyword'ü yazmadan da bir tanımlama işlemi yapabilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar bazı sütun isimlerini tanımlayabilir ve buna göre buradaki tablonun içerisinden sütun isimlerini çağırabilirsiniz. Ancak arkadaşlar diyelim ki git ve bizim için buradaki customer değerini M olarak tanımlamanın akabinde git ve benim için first name değerini yine yazdır. Ve bunu tekrar execute ettiğim takdirde buradaki M'den bağımsız olaraktan yine kodlar çalışacaktır. Çünkü buradaki tablonun içerisinde buradaki first name değerinin olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada bulunan Adventure Works Lite olarak değerlendirilen veri tabanının içerisine bağlanıldı ve daha sonrasında Sales Lite şeması bulundu ve bunun içerisindeki Customer tablosunun içerisinde bulunan buradaki first name değeri getirildi. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde arkadaşlar bazı kullanımlarını buradan değerlendirebilirsiniz. Örneğin arkadaşlar farklı bir varyasyon olaraktan diyorum ki burada bulunan first name değerini yazdır. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada bulunan sütunların içerisindeki verilerin git ve yanına ekstra bilgiler daha ekle. Ve bu bilgileri ekleyebilmek için arkadaşlar buradan birleştirme operatörü olarak değerlendirilen buradaki artı değerini kullanacağım. Buradaki artı değeri arkadaşlar toplama anlamına gelmektedir. Ancak bunun içerisinde bulunan first name değerinin arkadaşlar burada bulunan değerinin bir string değeri sabit olması sebebiyle buradan bir birleştirme işlemi yapabilirim. Ve buradan arkadaşlar bir tane tırnak işareti koyuyor ve arasına bir boşluk bırakarak bunun içerisine bazı yeni değerler yazıyorum. İstediğiniz takdirde arkadaşlar bu şekilde bir birleştirme ile bunun içerisine bazı değerler yazabilirsiniz. Bu şekilde bir personel değerini buradan yazmış olalım. Ve daha sonrasında bunu execute ettiğim takdirde de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradaki isimlerin yanına bir personel değerinin eklenildiğini görebiliriz. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar bu şekilde işlemler yapabilir ve buna göre bazı execute işlemlerini değerlendirebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi değerlerimiz birebir çıkıyor. Ancak arkadaşlar bu şekilde bir boşluk bırakma yerine direkt olarak tek işlem ile de bunu bitirebilirsiniz. Ve bunu tekrar execute ettiğim takdirde yine buradaki değerlerin çıkarılabileceğini tekrar hatırlatabiliriz. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde kullanımları ile buradaki verilerin ön eklerini ekleyebilir ve buna göre bazı sütun düzenleme işlemlerini yapabilirsiniz.
Ve daha sonrasında farklı bir varyasyon olarak arkadaşlar diyelim ki git ve bizim için farklı bir sütun daha seç. Ve bu sütun da arkadaşlar yine M'in içerisinden olsun ve burada bulunan first name kısmı olsun. Ve bu first name kısmı arkadaşlar yine aynı şekilde buradan bizim için getirilsin. Ancak arkadaşlar artı diyorum ve daha sonrasında buradaki first name'in içerisine buradan bir bin değerini eklemeye çalışıyorum. Ve bunu execute ettiğim takdirde arkadaşlar nvarchar olarak değerlendirilen buradaki yazı değerinin içerisine bir integer değerin eklenemeyeceğini buradan söyleyebiliriz. Ve buradaki string değerin, yani nvarchar değerinin arkadaşlar Orlando değerine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında diyebiliriz ki arkadaşlar bu şekilde bulunan bazı string değerlerin içerisine bazı matematiksel işlemler eklenemez. Ancak m nokta diyorum ve daha sonrasında buradan arkadaşlar Customer I D olarak değerlendirilen buradaki müşteri I D değerlerini alalım. Ve bunu arkadaşlar tekrar F beşe basaraktan execute ettiğim takdirde buradaki Customer I D değerinin integer olduğunu buradan görebiliyorum. Ve daha sonrasında artı diyelim. Ve bunun içerisine bin değerini ekleyelim. Ve bunu tekrar execute ettiğim takdirde buradaki bir değerinin üzerine bin sayısının eklendiğini tekrar söyleyebiliriz. Ve istediğiniz takdirde bu şekildeki işlemleri de yine buradan yapabilirsiniz. Ve daha sonrasında M'in içerisinden Customer I D değerini alıyorum ve bu defada bir bölme işlemi yapalım. Ve bunu arkadaşlar bire bölüp tekrar bunu execute ettiğiniz takdirde yine buradaki değerler bizim için sıralanacaktır. Ancak bu sıralama işlemleri buradaki matematik işleminin yapılmasının akabinde gerçekleşecektir. Ve daha sonrasında m nokta diyorum. Buradan Customer I D değerini alıp buradaki değerimizi örneğin on sekiz ile çarpalım ve daha sonrasında buradan gelen cevabı yüze bölelim. Ve bunu tekrar execute ettiğim takdirde bu şekildeki bir değerin çıkabileceğini tekrar söyleyebiliriz. Ve buradaki değerin arkadaşlar bizim için ondalıklı sayı çıkması beklenir iken buradan bizim için ondalıklı sayı getirilmedi. Çünkü buradaki sütunların değeri arkadaşlar bizim için integer olaraktan değerlendiriliyor. Yani buradaki integer değer tam sayı değeridir ve bundan dolayı da ondalıklı sayılar içerisinde barındırmaz. Ve istediğiniz takdirde bu şekildeki bazı işlemleri de yine buradaki sorgu ekranında yapabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar bu defada diyorum ki git ve benim için M'in içerisinden burada bulunan first name değerini getir. Ve daha sonrasında bir birleştirme işlemi yapabilmek için bir tane boşluk bırakalım. Ve daha sonrasında bu boşluğun ardından M'in içerisinde bulunan buradaki last name değerini getirelim. Yani isim ve soy isim alanını bir tane satırın içerisinde görmek istiyorum. Ve buradaki kodumu yine execute ettiğim takdirde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi isim ve soy isim alanlarının getirildiğini buradan görebiliriz. Ve ekstra olaraktan diyorum ki git ve benim için M'in içerisinden buradaki middle name kısmını da getir. Ve tekrar execute ettiğim takdirde de buradaki yazıların yine çıkarılabildiğini tekrar görebiliriz. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde bazı işlemler yapabilir ve bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Ve istediğiniz takdirde de bu ikisinin arasında da yine bir tane boşluk içermesini buradan söyleyebilirsiniz. Ve bu şekildeki işlemlerin ardından tekrar execute edebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi ön ekler buradan eklenmiş olacaktır. Ve daha sonrasında arkadaşlar diyorum ki git ve benim için buradaki sütunların tekrar benim için first name değerinin getirilmesini söyle. Ve m nokta diyerek arkadaşlar buradan first name değerini yazıyorum. Ve bunu tekrar execute ettiğim takdirde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bazı farklılıklar mevcut olacaktır. Ve burada first name kısmı yazar iken arkadaşlar diğerlerinin içerisinde burada kolon isimlerinin yazmadığını görebiliriz. Yani herhangi bir kolon isminin belirtilmediğini buradaki yazıların da içerisinden okuyabiliriz. Ve bunun arkadaşlar first name değerinin yazılma sebebi buradaki değerin birebir aynı olmasıdır. Yani buradaki sütun ismi buradaki değer ile birebir aynıdır. Ve bunun içerisinde herhangi bir birleştirme, ekleme, çıkarma işlemleri yapılmadığından dolayı bu varsayılan olaraktan first name olaraktan nitelendirilecektir. Ve bunun arkadaşlar direkt olaraktan first name değil de farklı bir isimde istiyor iseniz de arkadaşlar bunun için yine buradaki as takısını kullanabilirsiniz. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve benim için isim alanı olarak değerlendirilen farklı bir yazı değeri bunun içerisine yazdır. Ve bunu arkadaşlar tekrar execute ettiğim takdirde buradaki first name alanı benim için isim alanı olaraktan değerlendirilecektir. Ve bunun isim alanının geldiği yerde arkadaşlar burada yazmış olduğum kodlar olacaktır. Ve daha sonrasında diyorum ki buradaki personel değerine yine aynı şekilde bir S değeri tanıyalım. Ve bunun içerisine de diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradan deneme sütun olarak değerlendirilen bir yazı değeri yazalım ve bunu tekrar derleyelim. Ve baktığımız zaman buradaki sütun isminin buradan alınabileceğini tekrar görebiliriz. Ve bu alınma işleminin de buradaki S takısından dolayı gerçekleştirildiğini tekrar söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında yine aynı şekilde buna da bir değer ekleyelim. Örneğin diyorum ki K D V değerinin hesaplanmış hali olsun. Örnek olarak bunu da derlediğim takdirde buradaki alanın da K D V olaraktan yazdırıldığını tekrar hatırlatabiliriz. Örneğin buradan yine aynı şekilde bir S değerini kullanalım ve bunun içerisinde de diyelim ki arkadaşlar bölme işlemi olsun. Daha sonrasında bunu kapatalım ve daha sonrasında da buradaki çarpma işlemini de yazalım. Bu şekilde bazı değerler yazmış olalım. Ve tekrar bunu execute ettiğim takdirde buradaki tüm sütun alanlarının yazdırılabileceğini tekrar hatırlatabiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki değerin de yine değiştirilmesini istiyorum. Ve bundan dolayı diyelim ki isim ve soy isim alanı olarak değerlendirilen bir tane yazı değeri yazalım. Ve bunu da tekrar execute ettiğim takdirde isim ve soy isim alanının da bu şekilde yazdırılabileceğini tekrar söyleyebiliriz. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde bazı tanımlama işlemlerini yapabilirsiniz. Ancak tanımlama işlemlerini yaparken arkadaşlar burada bulunan S değerlerinin kullanılabileceğini tekrar söyleyebiliriz. Ve bu S'ten sonra yazılan değerlerin arkadaşlar direkt olarak sütun ismi olarak yazdırılabileceğini de tekrar buradan hatırlatabiliriz. Ve isimlerde arkadaşlar S alanının kullanım talimatlarının bu şekilde değerlendirildiğini de tekrar söylemiş olalım. Ve bunun akabinde arkadaşlar yine farklı bir varyasyon ile işlemlerimize devam edelim. Ve buradan diyorum ki git ve benim için yine farklı bir sorgu değeri yazdır. Ve bundan dolayı select diyorum ve daha sonrasında altına inerek diyelim ki from değerini yazdır. Ve yine aynı şekilde SalesLight'ın içerisinde bulunan buradaki customer tablosunu alıyorum. Ve yine aynı şekilde bunun ismi C olsun. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için C nokta buradaki first name değerini getir. Ve bir virgül ile diyorum ki git ve C'nin içerisinden benim için last name değerini getir. Ve buradaki kodlarımızı seçerek arkadaşlar bunu derlediğimiz takdirde isim ve soy isim alanlarının bu şekilde getirilebildiğini gördük. Ancak arkadaşlar burada bulunan ortadaki değerimizi yani virgül değerini silerek tekrar buradaki kodları derler isek de buradaki değerin hatalı olduğunu bize söyleyecektir. Ve bu hatalı olma işlemi de arkadaşlar buradaki değerlerin tanınmamasıdır. Ve istediğiniz takdirde bunları birleştirmek için arkadaşlar buradaki değeri kullanabilir ve bu şekilde istediğiniz takdirde tek sütun haline getirebilirsiniz. Ve bunu da tekrar seçelim ve bu şekilde değerini görebiliriz. Ancak arkadaşlar bunun içerisine virgül değeri konulmadan buradaki değerlerin hatalı olabileceğini tekrar söyleyebiliriz. Ancak arkadaşlar buradaki hata değerini şu şekilde farklı bir değer olaraktan görebiliriz. Örneğin select diyorum. Daha sonrasında buradan diyelim ki git ve benim için first name değerini yazdır. Ve daha sonrasında bir virgül ile diyorum ki last name değerini yazdır. Ve daha sonrasında buradan bir from değerini ekleyelim. Ve buradan diyorum ki SalesLight'ın içerisinden buradaki customer tablosunu getir. Ve bunu seçip arkadaşlar tekrar derlediğim takdirde buradaki kodlar çalışacaktır. Yani yukarıdaki kod ile herhangi bir farklılığı yoktur. Ancak buradaki değeri silip arkadaşlar bunu tekrar seçerek tekrar execute ettiğim takdirde görmüş olduğunuz gibi burada bazı değerler çıktı. Ve burada bulunan arkadaşlar değerlerin bir isim alanı olduğunu, yani buradaki kodların first name'den geldiğini söyleyebiliriz. Ve burada bulunan last name olarak değerlendirilen sütun isminin de burada bulunan sütun değerinden getirildiğini söyleyebiliriz. Yani last name değeri burada sütun olarak gelmesi beklenir iken buraya direkt olaraktan bir sütun değeri olaraktan değerlendirildi.
Ve bunun sebebi de arkadaşlar burada değişken tanımlamadığımızdan dolayıdır. Yani burada arkadaşlar bir C değeri tanımlayarak direkt olarak bunları bunun içerisinde kullanmış olsaydık arkadaşlar bu direkt olaraktan benim için içerisindeki değerleri getirmeye kalkacaktı. Ve burada bulunan değerimizi arkadaşlar derlediğimiz takdirde yine aynı şekilde bir hata değerinin çıkabileceğini tekrar söyleyebiliriz. Ve bu hata değerinin çıkma sebebi arkadaşlar buradaki C değerleri yani önek tanımlama işlemlerinden dolayı olduğunu tekrar söyleyebiliriz. Ve bu, bunu bu şekilde derlediğimiz takdirde de buradaki soy isim alanı buradan gelecektir. Ve bunun arkadaşlar arasına S değerini koyduğunuz takdirde de yine aynı şekildeki sonucu elde edebileceğinizi tekrar söyleyebiliriz. Yani bu şekildeki kullanılan kod değerlerinde arasında S değeri varmış gibi kullanılır. Ve bunun kullanılma sebebi de burada bulunan C değerinin yani tanımlama işleminin olmama durumudur. Ve istediğiniz takdirde bu şekildeki değerleri kullanabilir ve buna göre bazı kodlamaları da yapabilirsiniz. Ve farklı bir varyasyon olaraktan arkadaşlar buradan select ve daha sonrasında diyelim ki yıldız değerini kullan ve daha sonrasında buradan from diyelim. Ve bizim için Sales Light'ın içerisinden Customer tablosunu getir. Ve buradaki kodları derleyip tekrar derlediğimiz takdirde bunun tüm satırları bizim için gelecektir. Ancak buraya yıldız değerini koyup buraya S değerini yazmamızın akabinde farklı bir kod yazar isek acaba neler olur? Ve bunun için arkadaşlar rastgele yazılar yazıp burada tekrar derleme işlemi yaptığımız takdirde bu şekildeki bir tanımlamanın geçersiz olduğunu söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı da eğer ki bir sütun değerini tanımlamak istiyor isek bunun içerisine mutlaka buradaki sütun değerinin değerini yazmamız gerekecektir. Ve bundan dolayı last name değerini diyelim ve buradan S değerini kullanarak buradan diyelim ki git ve bizim için buradan first name değerini yazdır. Ve bu şekilde değerimizi yazıp tekrar derlediğimiz takdirde buradaki değerler soy isim ve buradaki değerler soy isim değil isim olarak değerlendirildiğini görebiliriz. Ve istediğiniz takdirde de sadece first name olarak değerlendirilen buradaki veri değerini de kullanabilirsiniz. Ve buradaki first name değeri de düz bir yazı olaraktan algılanacak ve bundan dolayı buraya değerimiz yanlış olaraktan yazdırılacaktır. Ve istediğiniz takdirde bu şekildeki bazı kodları kullanabilir ve bu şekilde bazı tanımlama işlemlerini hem tablolar için hem de sütunlar için deneyebilirsiniz. Ve bunları da söylememizin akabinde gelin şimdi slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde tablolarda ve sütunlarda takma adların ne şekilde değerlendirildiğini öğrenmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizde arkadaşlar order by olarak değerlendirilen sıralama değerinin ne şekilde kullanıldığını görmeye çalışacağız. Ve order by ile ilgili olan bazı sorguları yazacağımızı tekrar söyleyebiliriz.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.